Ondan sonra da birbirimizi görmedik.
Kendisi mi çekti baba? Telefondan mı çekti bunu?
Ha, telefonda, arabada şey yaptı, selfie mi diyorlar ne? Ha, öyle yaptı. Çocukluğunda da korkusuzdu, korkunu da bilmezdi hiç. Ha, çalışırdı ya. Sulama işlerine giderdi, kayısı şekerlerdi. Davaya götürürdü otlatmaya. Bekçi amcası Mevlüt vardı. Onun kıyafetini kendisine almıştı. Azimle çalıştı. 19 Mayıs Yüksek Polis Okulu kazandı. Kazandıktan sonra ilk görev yeri Kilis'ti. Kilis'ten sonra Bingöl Emniyet Müdürlüğü'ne. Oradan da İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne atandı. Yaklaşık 14 yıldır İzmir'deydi. Sonra 8 yılını adliyenin önünde görev yapıyordu.
Nefesini şey yapıyor, kesiyor, yoruluyor.
Ben zaten hastanede böbrek taşı ameliyatı olmuştum. Ben ameliyattayken olay meydana geldi. Beni servise aldılar. Televizyon açıktı. Televizyon dedi ki İzmir'de adliyesinde olay var. Bir tane şehidimiz var. İsmi Fethi'dir. Soy ismini de öğrenmemişlerdi. Ben orada öğrendim, yakırmışım burada. Bir güzel maç altında o da dolu insan, valisi, emniyet müdürü, belediye başkanı. Yani herkes burada. İlk gözlerini dünya açtığı zaman ben vatanı görev yapmak için Ankara'daydım. Son kapattığında da ben ameliyata yeni çıkmıştım. Hem doğumunda hem ölümünde yanında bulunamadım. Cenaze törenine de katılamadığım için üzüntüsü halen devam ediyor. Hiç ölmemiş gibi. Bu gurur tüm Türkiye'nin gururudur. Zaten güzel ülkemde Fethi Sekinler bitmez. Bir Fethi Sekin ölür, bir Fethi Sekin doğar. Şu anda zaten Türkiye'nin kalbinde yaşıyor. Camisinde, hastanesinde, okulunda, kütüphanesinde, ormanında, caddesinde, sokağında ismi yaşatılıyor. Allah Teala büyüklerimizden razı olsun, ismini ölümleştirdiler. Zaten onun cesareti hafızalarımızdan, kahramanlığı da kalbimizde silinmez.